Onlara ikonik nasıl onulurmuş gösterme zamanı geldi. Beni küçümseyenler pişman olacaklar. Selamlar çok sevgili YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve iyi değilseniz iyi olursunuz umuyorum ki. Bugün sizinle birlikte League of Legends oynayacağız. Ve support oynayacağız. Yani şöyle diyeyim, ben support main'im. Ve eğer gününüzde güzel geçmiyorsa merak etmeyin. Sizin aslında doğmadığını sandığınız ama doğmuş olan güneşiniz olacağım bu videoda. Çünkü bu videoda çok toplumsal şeylere inmeden ve çok derine inmeden yüzeysel bir bakış açısıyla toplumdaki bazı şeylere eleştirisel yaklaşacağım. Yani eleştiri yapacağım. Aman Allah'ım, bu bir A S M R videosu olacaktı değil mi? Planımı gerçekleştiremedim. Şu an çok sinirliyim. Şu an her yeri yıkmak istiyorum. Gerçekten bu hallerden bıktım. Artık usandım, artık dayanamıyorum aman Allah'ım. Söylemeyi unuttum. Bu bir A S M R videosu. İlk maçımızda Lulu aldım. Dediğim gibi support main'im ve ilk maçımızda Lulu oynamak istedim ve bu videoda sadece ama sadece Lulu ile oynamayı karar verdim. Yani çok ani bir karar olmadı aslında zaten. Lulu'nun bu kostümünü denemek istiyordum ve gerçekten de çok güzel bir kostüm. Gerçekten yani Lulu'nun en iyi kostümlerinden birisi bu olabilir. Ve spoiler gibi olacak ama ölüyorum. Evet. <laughs> Çok ani bir ölüm oldu. Gerçekten çok komik bir ölüm oldu ama yani ben şok uğramıştım. Yani hatta böyle mi devam etsem fısıldamak yerine? Böyle lofi sohbet gibi olsun değil mi video? Çok mantıklı. Yani çok ani bir ölüm oldu çünkü ya ben aslında orada flash'ı atmak istemiyordum. Flash'ı atmadan kaçmak istiyordum. Ben genelde öyle bir yapıya sahibimdir. Yani flash atmadan kaçmak isterim. Ama şöyle ki çok kötü bir şey yaşandı ve flash'ı atmadığım için de gebermiş bulundum. İlk kanı benden aldılar sanırsam. Tabii ki de flameleniyorum ama ben tabii ki de yani herkesi susturduğum için genel olarak.
Ama bu videolarda susturmadım. Neden susturmadım? Çünkü takımla iletişime girmeye çalışıyorum. Sonuçta bu bir takım oyunu bildiğimiz üzere. Yani ben support halimle çok güçsüz bir karakter olduğum için hani burada çok biliyormuş gibi bir de anlatmam yok mu oyunu, aman Allah'ım, komedi resmen. Yani burada demek istediğim şey, Aphelios tarafından isimlerini ifşalamamak için de chat'i blurlarım ya da sansürlerim diye düşünüyorum. Blurlamam da yani çünkü blurlayınca da birazcık belli oluyor neler konuştuğumuz. Büyük ihtimalle siz, siz şu an chat'i resimli falan göreceksinizdir. Çok sinir ediciydi. Yani böyle davranarak neyi kanıtlamaya çalışıyor bilmiyorum ama çok cringe davranıyordu. İnsanlara sövüyor, hakaret ediyor. Sanki dereceli maçtaymışız gibi flameliyor. Gerçekten böyle toksikseniz lütfen toksikliğinizi kendi içinizde yaşayın. Yani insanlar sizin acınızı çekmek zorunda değil arkadaşlar. Ve ben de sonunda report ettim ve susturdum zaten. Zaten yeni güncellemeyle birlikte report edince susturuyor oyun otomatik olarak. Ve bu çok güzel bir şey, oyun içi report sistemi. Yani benim reportladığım o kadar çok oyuncu vardır ki Allah bilir. Bu açıdan da böyle bir oyun olacak gibi geliyor. Her neyse, ben kafamda nasıl bir senaryo kurdum. Siz oyunu izlerken aynı zamanda da beni dinlersiniz bir podcast eşliğinde yani. Bu arada kulaklık takabilirsiniz istiyorsanız. Ses patlamaları olabilir. O yüzden çok önermiyorum. Ama ben ilk başta bir kulaklıkla kendi sesimi bir dinleyeyim. Ona göre kesin bir öneride falan bulunacağım. Zaten videoya önerip önermediğim konusunda size iletirim. Mikrofon şu an stereo modda. Yani bu demek oluyor ki kulaklık taktığınız zaman sesimi şu an solda, şimdi de sağda duyacaksınız. Yani ben evet hareket ederek konuşacağım. Yani biraz A S M R gibi olacak ama buna lofi podcastler falan deniyor diye biliyorum. Arada da tabii ki oyun hakkında yorumlar yapacağım yani merak etmeyin, oyunu boşlamayacağım. Ve şu an ne yaşanıyor hiçbir fikrim yok ve Aphelios yine öldü gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle beni suçlamıştır. Büyük ihtimalle değil, basbayağı beni suçlamıştır ve şu an ben de öldüm. Evet, maalesef öleceğim galiba. Aa, ölmedim. Evet, ben ne oynadığımı unuttum. Evet, şu an gördüğünüz gibi. Şimdi diyeceksiniz ki sen nasıl oynadığın oyunu unutuyorsun? Yani unuttum. Basbayağı unuttum yani neler yaşadığımı <laughs> unuttum. Ama maşallah yani iyi idare etmişim. Orada Jarvan'ı nasıl kestim? Ben de şu an şoklar içerisinde izledim. Yani şimdi az çok hatırlamaya başlıyorum neler olduğunu yavaştan. Bu arada fark ettiniz mi bilmiyorum ama video şu an H D değil. H D olmama nedeni ilk video tahrip olmuş bir şekilde karşıma çıktı. Yani ben diğer videolarda bunu düzelttim galiba. Ama bu video böyle tahrip olmuş şekilde biraz blurlu görünüyor. Video biraz H D değil. Yani anlatabiliyor muyum? Zaten bunu fark edersiniz. Buradaki asıl amaç oyundaki karakterleri ayırt edebilmek olduğu için çok dert etmedim bu konuyu. Diğer videolarda zaten bu H D olmama sıkıntısını ben düzeltmeye çalıştım. Yani düzelttim hatta. O yüzden çok sıkıntı etmiyorum şahsen. Ya şimdi mesela konu A S M R'dan açılmışken A S M R kanalları hakkında konuşalım.
Bazı A S M R kanalların mesela Lust Trap kullanmasına çok karşıyım. Yani nasıl desem, A S M R demek otonom duysal meridyen tepkisi demek. Yani beyinsel rahatlama demek. Omurganızda karıncalanma hissi vesaire oluşması demek. Yani bunu üstüne üstlük bir lust trap olarak kullanmak da yani nasıl desem. Ben şimdi kimsenin ekmeğine karışmak istemem. Bu şeylerden para kazanan da var. Ama A S M R deyince mesela, mesela bir arkadaşın size A S M R yaptığını söylediğinde ilk aklınıza gelen şey böyle arzularla ilgili şeyler midir? Yoksa gerçekten A S M R olarak adlandırılabilecek ve böyle rahatlama etkisi, insanda rahatlama etkisi bırakabilecek şeyler mi oluyor? Eğer birinci ise yanlış temsil etme oluyor. Yani bu tür videoları beni yanlış anlamayın. Yani kimsenin yani ekmeği gözümde değil, yani hiç umurumda da değil. Ama bu tür videolar genelde popüler olmaya başladığı için A S M R'ı çoğunlukla insanlar bu tür arzu dolu şeyler olarak görüyorlar. Bazı A S M R kanalları ise popülerleşiyor ve çok rahatsız edici. Bu arada Jarvan'ın ölüşünü gören var değil mi? <laughs> Hani hepiniz gördünüz değil mi?
Ya bu tür şeyler hoşuma gidiyor. Çünkü tam ölecekken aniden kurtuluyorum ya. Çok güzel bir his bence.
Ama benim burada bu kısımda eleştirdiğim şey onların yaptıkları değil. Benim bu kısımda eleştirdiğim şey onların yaptıklarını yani genellemeye taşımak. Anladınız mı yani? Ben algıyı eleştiriyorum. İnsanların yaptıklarını değil. İnsanların yaptıkları gerçekten umurumda değil. Ama buna bağlı olarak bir algı doğuyor. Benim karşı çıktığım şey başka insanların bu tür şeyleri genelleştirmesi. Yani mesela hani cinsellikle ilgili bir A S M R videosu çekiyorsan ondan sonraki içeriğin de normal bir içerik olsun. Yani aslında ben bunu kastetmiştim çünkü insanlar A S M R'ı sadece cinsel içeriklerle nitelendirmemiş olur. Çünkü diğer örneklerini de görmüş olurlar. Yani tabii ki de bu benim düşüncem. Başkaları nasıl düşünüyor hiç bilmiyorum. Farklı fikirlere sahip insanlar da yorumlarda saygı çerçevesi içerisinde fikirlerini belirtebilirler. Bu arada şimdi birazdan bir team fight dönecek. Yani besbelli şekilde. Hatta şu an dönüyor. Ve galiba bu team fight'ı kazanıyorduk. Ve sanırım sur veriyorlardı. Beyaz bayrak gösteriyordu rakip takım. Burada tek yaptığım şey kalkan basmak ve rakipleri kendimden uzak tutmak ve rakipleri sincaba çevirmek diyebilirim. Aslında işte Lulu'yu aslında bu yüzden de seviyorum. Rakip takımı işlevsiz hale getirme konusunda ön plandaki support şampiyonlardan birisi. Ve takım arkadaşlarını koruma konusunda da ön planda olan bir şampiyon kendisi. Ayrıca morun tadını alıyor. Mor çok böyle nasıl desem şey tat vermiyor mu? Yani tatlımsı ve ekşimsi bir tat gibi bir şey. Belki de pembe, pembeyle birlikte de çok uyumlu olacak bir tat gibi geliyor bana. Yani morda bir mayhoşumsu bir hava var diye düşünüyorum ben. Bu benim kendi düşüncem. Öyle bir hissiyat Veriyor. Bu arada oyunumuz bitti. Dediğim gibi teslim oldular. Yani ama ben çok şaşırmıştım. Şahsi görüşüm olarak bu maçı kaybedeceğimizi düşünüyordum. Hatta kazanma potansiyellerinin olduğunu düşünüyordum şahsen. Yani çok garipsemiştim oyun sonu. Hatırladığım kadarıyla böyle yüzümde bir sürpriz hediye almış gibi bir ifade vardı. Sonraki oyuna geçelim. Açıkçası bu oyundaki seçenekleri sevdim. İlk başta Kayle ultisi geldi ve ben Kayle ultisini seçtim tabii ki de. Çünkü support oynuyorum. Yani bir support olarak A D carry'mi nasıl koruyabilirim? Parantez içinde korumadım. Neyse. Oyun çok agresif şekilde başladı. Yani gördüğünüz gibi savaş içerisinde başladı oyun. Ve ben gittim LeBlanc'ın kopyasını vurdum. <laughs> Bir de gidip W falan atıyorum. Hani gerçek olduğuna o kadar inanmışım ki ondan sonra da vazgeçmişim. Kayn da benim peşimden kopyaya doğru saldırmaya geliyorken sonradan vazgeçmiş. Şimdiden İlah'la birlikte dans ediyoruz. Minyonlar koridora geldi. Burada da eşi dürtüyorum. Tamam, o zaman sonraki tartışma konumuza geçelim. Hiç daha önce YouTube'da gezinirken rastgele insanların hayatlarından animasyon kesitlerine denk geldiniz mi? Ya aslında burada tartışacak çok şey yok ama eleştirecek de çok şey yok. Sadece bu tür videoların hem sardığını söylemek istiyorum hem de aynı zamanda da biraz dikkat dağıtıcı ve ben izledikten sonra birkaç dakika boyunca etkisinde kalıyorum. Lakin bazı videolar var ki o videoların konuları, o hikaye animasyonlarının konuları o kadar hani artık müstehcenliği de geçtim. Hani artık ahlaki açıdan da geçtim. Hem sarmakla birlikte hem de mantık dışı bir hikaye türü yani, anlatabiliyor muyum? O kadar fantazi dolu şeyler var ki mesela üvey kardeşimin vesaire benden hoşlandığını falan fark ettim. Buna nasıl tepki verdim vesaire. Ya bu tür şeyler ben izledikten sonra şahsen çekirdek çitleyip izlemeyi seven birisiyimdir. Hani şahsi düşüncem olarak. Hani ahlaki açıdan bakacak olursak burada kalkıp şimdi ahlak bekçiliği kesmeyeceğim. Ama şöyle de bir şey var. Eğer hani hayatınızda yaşadığınız konulardan birisi ise izleyeceğiniz o animasyonlardan birisi. Mesela gerçekten ailesel bir sorun yaşıyorsanız ve animasyonda ailesel bir sorun söz konusuysa gerçekten hani iyi gelebiliyor. Anlatabiliyor muyum? Hani aslında bu eleştiriden kastım kötü eleştiri değil. Hani bu kadar şey laf ettim ama burada kastım aslında iyi eleştiriydi. Ama şöyle ki eğer bir kötü eleştiri yapmam gerekirse işte dediğim gibi hani üvey kardeşimin vesaire vesaire bu tür senaryolar, bu ne ya? Hani kızlar soruyor oradan çıkmış senaryolara benziyor. Gerçekten bazıları o kadar itici gelebiliyor ki hani senaryonun mantığı zaten leş gibi. Ha senaryoyu geçtim. Bazılarının senaryosu da kötü, animasyonu da kötü. Ve Kayn öldü.
Kayn'ın öldüğüne de şahit olduk. Animasyonu kötü olup senaryosu iyi olanlar var. Animasyonu iyi olup senaryosu kötü olanlar var. Türkçe olan hikaye kanallarına yeteri kadar önem verilmediğini düşünmeye başlıyorum. Bunun izleyici kitlesiyle alakası yok. Bunu izleyicilerden çok kanal sahiplerinin yaptığının düşüncesi. Bunu izleyicilerden çok kanal sahiplerinin yaptığını söyleyebilirim. Yani yabancı kanallarda yine bir emek söz konusu. Yeni videolar atıyorlar ve yeni konulu hikayeler atıyorlar. Ama bazı Türkçe kanallarda aynı videoyu sürekli atıp duruyorlar. Eski videoları tekrar atıp duruyorlar. Yani bu şekilde kanal ilerlemez. Bir şekilde yeni bir animasyon gerekli ve yeni bir senaryo gerekli diye düşünüyorum. Bu kısımda LeBlanc'ı aşırı derecede zorladım ve kısıtlamaya çalıştım. Bir şekilde benden kaçmayı başardı ama takım arkadaşlarımın onu bulması için elimden geleni yaptım. Gerçekten sülük gibi yapışınca bırakmayan bir tipim. Yani şu an onu fark ediyorum. Ama bir de takım arkadaşlarını üstüne salmak için hani rahat bırakmamak da ayrı bir zevk. Hani takipte etmekten vazgeçiyorum. Direkt diyorum ki takım arkadaşlarıma onu kovalayın diyorum. Hani bir yönetici konumundaymış gibi. Ve Kayn yine Zyra'ya öldü. Yani ben anlamıyorum, hani sürekli ölüp ölüp duruyor. Bu Zyra İnşallah bizi teklemez diye umuyorum. Bir de sapık gibi gidip Kayn'ın red tarafına, yani kırmızı güçlendirmenin tarafına gelmiş. Sırf Kayn'ı kesmek için. Gerçekten ne bu hırs.
Why are you running? Why are you running?
Going! Stop! I'm trying to help you!
Selam. Şimdi de bu üçüncü maçımız olacak. Ve şimdi dans ediyorum. Şimdi yalan yok. Yani bu maç içlerinden en sevmediğim maç olabilir. Yani videonun devamını izledim ve bir biraz biraz hatırladım bu maçı. Nedenini söyleyeyim. Şimdi karşıda Sion var. Yani Sion şu dev var ya, hani ben minnacık bir şeyim. Şu kırmızı yeteneklere sahip yaratığımsı bir varlık işte. Yani hiç hikayesine falan girmeyeceğim karakterin. Yani Sion support olması ve Samira A D carry olması bile beni şu an oyundan soğutmaya yetti. Ve ayrıca ben hani deneyimlerimden yola çıkarak yanımda Jhin A D carry istemiyorum. Neden istemiyorum? Çünkü genelde feedliyorlardı. Ve şu an bile hani öldü adam. Ki adamın bir suçu olmayabilir ama <laughs> öldü. Sonuçta öldü.
Burada da Samira'yı tek başıma kesiyorum. Hani bir support olarak A D carry kesiyorum. Hobi olarak falan.
Talented, brilliant, incredible, amazing, show-stopping, spectacular, never the same.
Burada da beni kovalıyor Sion. Yani çok korkunçtu. Gerçekten bu deneyim üstünüze böyle dev gibi bir şeyin koştuğunu, bir varlığın koştuğunu hayal ettim. Böyle nasıl desem bir dinozor koştuğunu falan düşünün. Yani çok korkunçtu.
Photobombing a selfie? That is so early twenty fourteen. You dinosaur! Get the here!
Ama işin güzel tarafı Sion'ı counterlıyorum. Yani nasıl desem, onun yeteneklerine karşı benim kendi koruma gücüm var. Yani ona karşı dayanıklıyım. Mesela o bir yetenek attığında falan onu durdurabiliyorum. Özellikle Q yeteneğini mesela. Çünkü ben Lulu olarak karşı taraftaki rakip takımdan bir şampiyonu sincapa çevirme gibi bir özelliğim var. Tabii sincap olduğu belli olmuyor çünkü şu an kostüm kullanıyorum. Hani kostümün kendine ait bir karakteri var ve Sion yine beni kesiyor. Evet yani yine öldüm. Bu en sevmediğim maçlardan birisi işte. Yani
Yani ona karşı dayanıklıyım.
Sion'a da nasıl yaklaşmam gerektiğini tam anlamıyla bilmiyorum. Mesela nasıl okunuyor, nasıl pronounce ediliyor tam bilmiyorum ama çünkü neden hani Sayın desem sanki sayın birisiyle konuşuyormuşum. Hani bir ünvan anlamında geliyor. Sion desem de yani her şeyi batılaştıran tarafıma aykırı gibi geliyor. Yani şimdi çok böyle huzurluymuş gibi gelecek ama yine spoiler gibi olacak diyeyim de ölüyorum ve hatta öldüm. Çünkü Sayın'ın, Sayın diyeceğim herhalde.
Sayın Sion.
<laughs> Çok komik.
Sayın Sayın'ın.
Yeteneği yüzünden çalıdayken göremediğim için ölmüş bulundum. Ve onun A D carry'sini kestim intikam olarak. Tamam yani intikam amacıyla kesmedim ama sonuçta kestim. O yüzden worth. Şimdi şey yapalım. Yani en iyisi hazır LoL oynuyorken diyorum ki LoL hakkında bir yorum yapalım. Çok biliyormuş gibi, sanki ben bu işin profesörüymüşüm gibi. Sanki ben hani Challenger'daymışım gibi. Sanki bu, bu konu hakkındaki deneyimlerim sonsuzmuş gibi. Bilir kişi gibi öğütler vermeye geldim. Çünkü neden olmasın hani.
Herkes bir şeyleri çok biliyormuş gibi davranıyor. O yüzden ben de bu konu hakkında çok biliyormuş gibi davranayım diyorum.
İşte gerçek lider ruhlu birisi.
O kim ya?
Kim dediğinizi duyar gibiyim. Siz demiyorsanız da ben dedim diye. Kendimden bahsediyorum tabii ki de.
E sen kimsin?
Gereken yapıldı.
Şimdi nasıl bir yorum yapacağım? LoL'ün çok, nasıl desem, abartılarak oynanıldığını düşünüyorum. Ama bu konuda insanları çok yargılamak istemiyorum. Buradan kastım da şu. League of Legends her şeyden önce sadece ama sadece bir oyun. Bunu bir kenara alalım. Hani bir video oyunu için bazı insanlar hayatlarını bile tehlikeye atmaya hazır.
Hayat bu tür algılardan ibaret değil. Yani nasıl desem.
Videoda nasıl desemlerle geçti gerçekten hani. <laughs> Kendimi açıklamak için hayatta kalmaya çalışıyorum. O kadar çok çabalıyorum ki kendimi açıklamak için. Bir suç işlenmişse o suça karşı o suçu ben işlememişim diye insanları inandırmak için kendimi yırtıyor gibi hissediyorum şu an. Tövbe estağfurullah.
Aman tanrım Simon, mükemmel gidiyorsun. Biz kazanacağız. Devam et.
Bir video oyunu gerçekten bazı insanlar tarafından aşırı ciddiye alınıyor ve hani mantık yürüterek insan şunu fark edebiliyor ki bir savaş oyununu sakinleşmek için oynamayın. Bazı insanlar diyor ya mesela,
Sakinleşmek için maça girdim, daha çok sinirlendim.
İşte bu yüzden oyunda sakinleşmek için maça girmeyin. Her türlü ihtimal dahilinde. Bir sürü ihtimal var oyunda. Ay şimdi gelmişler beni kovalıyorlar ve burada Ahri'den aşırı güzel şekilde kaçıyordum. Rakip takım hatta kafayı yemiş diye düşünmeye başladım o sıralar. Çünkü benim peşimden o kadar çok fazla çabaladılar ki anlatamam hani yani. Ve üstüne üstlük koridorda savaş çıkardık. Ve tabii ki de yendik. Yani bunu övünmek için söylemedim. Tabii ki de deme nedenim, Malzahar ultim var. Samira'yı direkt etkisiz hale getirince mantıken hani alınabilecek bir koridor olduğunu düşünüyorum. Ve ayrıca Kha'Zix kesişimizi gören var mı bu arada? Yani ben şu an LoL hakkında konuşuyorum. Aynı zamanda en sevmediğim maçlardan birisi dedim ama oynayışı çok güzeldi bu maçın. Hani benim öyle dememe bakmayın. Evet, en sevmediğim maç olabilir ama gerçekten de iyi oynadık bence takımca.
Maşallah maşallah maşallah. Allah kem gözlerden korusun, amin.
Şimdi tövbe tövbe bela mela demeyelim aman kış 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 bizden uzak iptal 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 bizden uzak benden kızlarımdan uzak kış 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 yaskle yaskle.
Sakinleşmek amacı dışında rekabet içeren video oyunlarını lütfen ama lütfen sakinleşmek için oynamayın. Rekabet içeriyorsa zaten adı üstünde rekabet sakinlik gerektirmeyen bir şey. Çünkü sakin olunca rekabet yapamazsın. Yani soğukkanlı olmakla sakinlik aynı şey değildir. Yani bu aslında bir eleştiriden çok öneri videosu gibi oldu gibi geldi şu an. Bilmiyorum ama tam. Aslında eleştiri zaten yapıcı eleştiri diye yapıcı ve yıkıcı eleştiri olarak ayrılmaz mı? Hani ben burada yapıcı eleştiri yapmak istiyorum. Başka kanalları bilmem. Ama boş bir eleştiri yapmaktansa bir eleştiri yapıyorsam o da yapıcı olsun kafasıyla takılan birisiyimdir. Aha, ve bu yıkıcı eleştirilere boş dediğim anlamına gelmez. Ne gerek var yıkıcı eleştiriye? Sonuçta sosyal medyada gereğinden fazla nefret var zaten. Ayrıca Yasuo öldü. <laughs> Takım arkadaşlarımı korumak için çabalıyorum ama yine de ölüyorlar. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ve biz de Samira'yı orada kestik. Gerçekten çok eğlenceli bir maç oldu. Hatta şu an hiç konuşmayıp oyunun keyfini çıkarasım var ama bu bir eleştiri videosu demiştim. O yüzden de hakkını vermek istiyorum.
Hatta bu LoL eleştirisinden çok genel anlamda bir eleştiri olsun. Bazı oyunlar vardır, sakinleştirici oyunlardır, böyle slime oyunları ya da A S M R videoları vardır. Hani sakinleştirici A S M R videoları. Burada da Jhin kırmızıyı kessin diye, kırmızı güçlendirmeyi kessin diye çabalıyorum. Kırmızı güçlendirmeyi kesmedi. Ben canımı azalttı kırmızı güçlendirme. En sonunda kırmızı güçlendirmeyi kesti. Gerçekten şaka gibiydi. İşte anladınız mı Jhin'leri neden sevmedim? <laughs> Ben bir de eskiden Jhin'den korkup ağlıyordum. Allah'ım ya Rabbim, korkunç korkunç şeyler.
Hey ma'am.
Hi.
Do you want some gin?
No, thank you. No, thank you.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're
Videoyu beğen, abone ol, çanı açarsanız gelen bildirimlerden haberdar olabilirsiniz.